Arkadaşlar her zamanki vlogumuzdan selamlar. Beraber bugün Fiorino'yla yola çıkıyoruz. Nihat'la beraber sanayiden yola çıkacağız arkadaşlar. İstanbul'a gitmemiz gerekiyor. Şöyle beraber yol vlogunu da çekeceğim. Her zamanki tarzda bir vlog olacak. Fiorino'dayız. Fiorino aşırı derecede sallanıyor. Ben kullanmak istedim ama maalesef aracı vermedi bana. Şöyle emniyet kemerimizi takalım. Her zaman emniyet kemerinizi takın.
Kanka Gürkan'ın oradan sonra sen kullan. Çünkü ben kork.
İmkanı yok. Gökhan bu arabayı kullandı mı? Ben çok merak ediyorum nasıl görünecek. Videoya başlıyoruz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
O değil de bunun hız sınırı kaç?
Gene başladık aynı muhabbete.
O zaman kaç demişlerdi?
<laughs> Bir hatırlamıyorum.
<laughs>
O zamanlar Emre vardı arkadaşlar. Emre şu an büyük ihtimalle evinde.
Ama nasıl unuttuk Emre'yi?
Emre'yi unuttuk abi. Emre diye biri yok.
He? Nasıl unuttuk Emre'yi?
Geçen de bir geldi gitti. Öylesine iş olsun. Oğlum arabanın çok karanlık. Bu nasıl bir cam filmi ya? Yani bu arabayı...
Bu <laughs> içten dışı göstermiyor. İçten içeri, dışarıdan içerisi gözüküyor.
Ya içten dışı...
Gariban cam filmi.
Keşke bana düzgün bir şey yaptırsaydık ya. İşte arkadaşlar maalesef dandik cam film yaptığımızda böyle oluyor.
Ama dışarıdan
Bir vites daha yok muydu bunda? Ana beş ileri.
beş şuraya
Ben niye altı hatırlıyorum ya? Bak burayı da yeniliyorlar. Bu A yüz birde satılan karavanlar vardı ya, burada satılıyordu.
üretim yeri aşağısı galiba.
Allah Allah. Bizde çok arkadaşlar karavan yeri var. Kime çalıyor?
Doğaya.
Ha. Yollarda kimse yok. Yani şu an var ya bir tek bir deli biz varız ha.
O otobanda da kimse yok biliyor musun?
Allah Allah.
Ha.
İşte pazar olmasından dolayı herkes yatıyor şu an evinde. Bir tek biz yollardayız. Biz niye yoldayız?
Sabah dediğin de on buçuk ha.
Yani
Ben, ben uyanan beş saat oldu.
ya ben de saat sekizde kalkıyorum ama bir şey yapmıyorum yani. Hayır devir çevirir de bak üç bin devirdeyiz. Ben bunu üç bin devirde iki yüz yapıyorum.
yüz otuz yüz kırk daha neyine yetmiyor.
Ya tabii ki öyle de buna bir altı lazım abi.
altıyı niye yapmıyorlar? Bak geçen şeyin minibüste kullandım.
Ya, heh.
Kayınpeder.
Ya çekmez diye işte bayırda çekmez, beşe düşmek zorunda kalır diye yapmıyorlar da.
O, o e, düştü.
İşte onu diyorum, onu düş ya onu istemiyorlar. Son viteste her yere gidebilecek tarzda istiyorlar araçları. Gia'ların mesela benzinleri altı ileri. Ama o da altı gibi değil mesela. Dişli oranı.
beş görünümlü altı.
altı görünümlü beş. Yine Nihat bir şeyler deniyor arkadaşlar. Bir Audi'yi rahatsız ediyor.
Bu Quattro'ysa bu da dört çarpı bir. Ha, bir daha Q yedi tövbe etti, gördün mü?
Şöyle bir renkte niye almadınız abi Fiorino'yu? Niye şirket arabası gibi geziyoruz?
Lan yok yok. Yok.
İzledim.
Hatırladın mı? Ne oluyor hamsi? Ne oluyor? Şurada. Babacım babacım cici kuş.
<laughs> Renk çok güzelmiş ha.
Sen öyle diyorsun da bunun boşunda bu renk yok ki.
Allah Allah.
Tabii boşlar hep beyaz.
Kornası çok güzel ya. Ya Fiorino abi tam ayağımı yerden kestin arabası. Mükemmel o konuda.
Yo gayet de lüks yani. Direksiyonda tuşlar yok seni oyalayabilecek.
Tabii tabii odaklanıyorsun yola da.
Odaklanma. Bak sadece direksiyon. Hani eskilerde bir lafı var ya. Bir direksiyon bir vites olsun yeter. Bak bir direksiyon bir de vites.
<laughs>
Hatta fazladan teyp koymuşlar.
Yeni, yenilerinde ekranlı teyp var biliyor musun?
Teyp.
En başında bile. bir üç çok pahalı. bir üç deli pahalı ya. Motor adamlar acayip para alıyor ya.
Bu araba bir üç değil.
Ne bu?
iki sıfır.
Arkadaşlar şimdi Gürkan alacağız. Kamerayı ona vereyim de rahat edeyim biraz ya. Evet profesör. Ama bu çocuğu görünce aklıma Profesör Dumbledore geliyor.
Şimdi buraya iki tane montla ne iş yapıyordun ya? Üç.
Ya arkadaş Allah aşkına ya.
Oğlum yemin ederim üç tane montla ne yapıyorsun ya?
Ellemeyin siz. Ellemeyin siz. Ben böyle rahat ediyorum. Yağmur yağarsa öbürünü giyeceğim.
Oğlum Allah rızası için üç tane mont getirmiş ya.
Ya sen mi taşıyorsun arkadaşım?
Bavul da al gel yanında ya. Dört.
Sen mi taşıyorsun?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya Gürkan aleykümselam kardeşim de.
Evet abi.
Ne oluyor?
Arabaya bir beş al.
Sen insene Gürkan kullansın ya.
Ya yok abi.
Gürkan kullansana kanki.
Adam daha uyanamamış.
Oğlum biraz eğlenelim lan.
Oo Gürkan lafı duydun mu?
<laughs>
Ya Nihat, sen buna niye izin veriyorsun abi? Allah aşkına şey mi yapıyor bu ya?
Ben ben yok.
Yani mal varlığını mı gösteriyor burada? Beş tane mont, bir çanta.
o, o montların hepsi Fiorino parasıydı ya, haberiniz olsun.
Ben yok, sen hiç kullanmayacaksın.
Versene şunu, vallahi ver ya. Hadi ben, ben arkaya ben oturacağım. Arkaya ben oturacağım. Vallahi bak konforsuz değil, Gürkan kullansın yeter ki.
Dönüşte Gürkan'a vereceğim. Gürkan gel abi.
Bırak amına koyayım.
Ben gidiyorum abi, ben sözümün eri bir insanım. Ben montlarımla beraber gideceğim.
Sen insan değilsin.
Dur lan, bineyim öyle git.
Evet abi ne haber?
İyi.
Sen ne yapıyorsun?
Gürkan seni ikidir Dumbledore'a benzetiyorum biliyor musun?
Dumbledore'a neyi mi benzetiyorum mesela?
Olsan Dumbledore'una şimdi çakacağım dur.
Mesela tipi kanki Dumbledore'un gençliği var. Yeni film çıktı tamam mı? Ama şöyle bir sıkıntı var. Dumbledore gaymiş.
Alo.
Evet.
Biliyorsun değil mi?
Evet.
Ne zaman ne zaman öğrendin?
Kaç tane?
Harry Potter'ın son filminde belli şey gösteriyordu herhalde onu. Yani göstermiyordu ama şey ee, belli
Harry Potter'da mı yoksa
Büyük mü boyutları?
ediyordu.
canavarlarda değil yani. Sen fantastik canavarları izlemedin değil mi?
Her şeyi Hamza'nın getirdi.
Yok izlemedi onu. Ama Harry Potter'ın
Orada direkt söylüyor abi.
At içine önemli.
Hep benim arabayla gidecek halimiz yok.
hepsini izledim.
Bak bak sen şahitsin değil mi? Bir daha uzun yola gidersek ya senin arabayla gidiyoruz ya bunun arabayla.
Başım üstüne abi, sen de giderim.
Ha kral.
Ama Gürkan'ın araba kullanışı biraz gelişmiş ha. Fark ettin mi? Hiç yani sıkıntı yaşamadı.
Yani bir arabayı sen mi kullanıyorsun?
Var ya, belki de özel eğitim falan mı aldı bu? Hani ileri sürüş teknikleri falan.
Gürkan o geçen gün yavaş aman aman aman.
Ama <laughs> ya.
Ya oğlum dur gözünü seveyim ya.
Yok ya sana demiyorum. Arabaya diyorum oğlum sende sıkıntı yok.
<laughs> Dakika bir gol bir.
Aman garip.
Oğlum Avensis bir geliyor bu. Gürkan hiç bakmıyor.
Ya iyi gidene kadar böyleyse vallahi vururum bir yere de en azından şey olsun. Olay
E, vururum.
<laughs> Vurur mu?
olay çıksın.
Vururum ne demek Gürkan?
<laughs>
Sıkıntı var mı?
Abi kimlerle yola çık.
Evet, Nihat başladı annesiyle konuşmaya.
Ondan sonra sola geç, sola geç. Burası şerit daralıyor.
Abi ben artık ölmek istemiyorum.
Gürkan bilinçli yapıyor. Videoya çeksin diye ya.
Ne bilinçsiz oğlum, bildiğimiz öldürecekti bizi, gördün mü? Ve görüntü kayıtları var.
Aa oğlum dur telefonla konuşuyorum anne dur seni unuttum ben. Şey daha sevdi daha şey yapmaz. Daha beşe yatmaz.
Arkadaşlar günde en az on beş kere annesiyle konuşmazsa rahat edemiyor.
Ya bak yalnız sana bir şey.
Gürkan geçen burada bir kaza oldu. Otuz'a bak burada inerken.
Arkadaşlar aşırı derecede yorgun hissediyorum kendimi.
Arkadaşlar gelmek istemiyorum köprü. Sanki arkadaşlar çok meraklı Oğuzhan yorulmaz.
Oğlum nerede ama?
Radar mı var?
Yedik olsa.
Ee, gördüm.
Adama söyleyeceğiz dedik, bizden oldu.
Kaç ki bunun sınırı?
yüz yirmi ile gidiyorduk Oğuzhan, yemiş miyizdir?
Hayır hayır.
Yememiş miyiz?
Yemedin.
Tamam bas o zaman.
Yani otobanda da bak otobanda da sadece şu sembol var, tamam mı, radar yazan.
Aa yazıyor orada.
Ona denk geldiniz ya, helal olsun ya.
Abi ben yavaşlayacaktım. Gördün. Radar var dedim, yavaşlayacağım. O da dedi ki bas.
Vallahi beni hiç alakadar etmez.
Ben söyleyeceğim dedi.
Gürkan kullanıyordu, Gürkan ödeyecek abi.
Ya beni hiç alakadar etmez oğlum.
Sana alakadar etmez. Sen de benim aramda, hatta sorumlu sensin.
Ha.
Sen niye yola bakmıyorsun?
Konuşturdun bizi.
Çok anlatıyor bize ya.
Ben çok bunu aldım ya. Şeritte bu arabayla niye sabit gidemiyoruz Nihat biz? Fark ediyor musun? Araba geziyor yolda.
Bir sağ bir solda yaptığımızda farkındayım. Ben başım dönüyor zannediyorum.
Abi ben Gürkan'ın yüzüne baktığımda o parlak yüzüne hiç yani oruçlu yorgunluğu görmüyorum.
E ne yapacaksın?
Oğlum yeni uyandım zaten, neye yorulacağım?
Mesela Nihat'a bak.
Tamam sen sen <laughs>
Nihat'a bak. Nihat bildiğin adam perişan. Dilenci gibi. Arkadaşlar motorcular için bakın e, bu koruyucu bariyerlerden yapılmış. Virajlara, tüm virajlara yapılması lazım aslında. Abi motorcu adam kayıyor mesela, düşmüyor, ölmüyor ama vallahi öyle oluyor.
bazı var ya. Kıyma, kıyma makinesinden geçmiş gibi oluyor.
Evet arkadaşlar sonunda İstanbul'a indik. Yağmur da hafiften başladı. Bence ciddi bir yağmur gelecek gibi sanki. Umarım İstanbul'da eğlenceli dakikalar geçiririz. Al sana Mercedes Gürkan, bu şey Nihat, burada Mercedes varmış. Mersal diye bir bayi. Evet.
Mercedes al. Mers al.
Hmm, sen sen artık Mercedes'lisin.
Birine çıkaydı.
Nihat gene annesiyle konuşuyor arkadaşlar.
Çok çok kişi yazılmış ama ya.
Biz de Togg'a baktık. Adamın konuşması nasıl değişiyor görüyor musun? Bak şive kayıyor hemen.
Yok böyle bir şey yok ya. Yavaş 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 yavaş.
üç oldu bak.
Şu an
üç dakikalık yolda üç oldu Nihat bu.
Oğuzhan vallahi.
arkadaşlar Nihat'a Dyson alıyoruz. Ama ödemeyi benim karttan yapacaklar. Şu an dışarı çıktım. Nihat çıldırıyor orada. Biraz yalvarsın ondan sonra. <laughs> Kanki nasıl çıldırıyor baba? <laughs> Yüzü.
Oğuzhan duydun mu? Ne? Adam bitti dedi.
Ne oldu kanki?
Oğuzhan orada iki dakika daha çene çalsa.
Sıfırındayken takılıyor kontrol şeyleri.
Evet arkadaşlar dönüşe doğru geçiyoruz. Yağmurlu bir hava var dışarıda. Sizlere de görüntü alayım.
Gürkan dedi.
Ama şeyleri.
Güzel yağmur yağıyor ha.
Kaç yıllık Fiorino şoförüyüm diyor ha.
Bu arada öndeki Clio, abi benim Clio ne güzel duruyormuş ya. Onu fark ettim. Bak öndeki R S Line. Tekrar böyle bir renkli bir arabalı parlatmak istiyorum.
Adapazarı'nda da ya.
Arkadaşlar ciddi bir yağış başladı. Gürkan da tecrübeli bir arkadaşımız değil. O yüzden açıkçası korkuyoruz başımıza ne gelecek diye. Bazen böyle köprünün altına geçince rahatlıyoruz. Allah'tan arabamız çok sağlam ve güvenlik ekipmanlarına sahip.
İç lastiklerimiz var.
Kış lastiğimiz var. En önemli ekipmanımız bu tabii ki. R K S bayi vardı, hatırlarsınız arkadaşımızın.
Caner Bey, size bu masa yakışıyor. <laughs> Hemen düzeliyor bak kamerayı görünce.
Abi bunlar da işte böyle reklama.
Arkadaşlar İstanbul'da işlerimizi hallettik. Bak Nihat'ın kedisi de buradan geldi.
Ayı açık lan olsa.
Oğlum pazar günü niye açık olmasın? Bir kişiyi nöbetçi koyuyorlar.
beş dakika uğrayıp sorsaydık şuradan döneyim ben. U dönüşüne baksana.
Arkadaşlar şöyle bayilere de dolaşıyoruz bir yandan. Audi, Porsche ve Volkswagen bayi var burada. Buradan daha önce biliyorsunuz kedi satın almıştık. Şimdi yine Nihat bir kedi daha almak istiyor. Bakalım bayide bakacağız. Arkadaşlar kedi hiç yok. Şöyle Crafter'a bakalım. Bunu sürmeyi çok istiyorum. Crafter olan biri varsa eğer ya da Man, özellikle Man istiyorum. Çünkü Man da bu araç birebir aynı. Ee, sürmeyi çok isterim. Denemeyi çok isterim. Eğlenceli olur. Bu arada şu Passat'ın rengi de mükemmel değil mi? Yarış mavisi olarak geçiyor. Arkadaşlar Audi'ye geldik ama içeride hiç araç yok. Sıfır yani. Şimdi buradaki Audi'nin dışarıdaki elektrikli araçlarına bakıyorum. E-tron elli beş Quattro. S üçe benziyor.
Yok, jantlarda şey yok.
Ha, fren, frenler küçük, evet.
Havalı.
Delireceğim ya. A üç değil diyor bir de bu ya.
Hayır. Ben
A üç değil mi dedin? A üç değil mi dedin?
Değil dedi ya. Git bak diyor bir de.
A üç değil mi dedin? Bir dakika söylesene.
sen dedin lan.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya senin
Yok o A altı.
Ben gene bu araba okey demiyorum. Ben arabanın siyahlığını diyorum.
ya Nihat abi sen A üç değil dedin diyor.
Acaba A sekiz olabilir mi Gürkan? A sekiz olabilir mi?
Hangi A dokuz?
A...
<laughs>
Nihat?
Oğlum bu salak dedi A üç değil diye ya.
Sen dedin A üç değil diye ya.
<laughs> Ya abi bu işte bak, bu dünya böyle bir şey abi. Yapar yapar başkasına atar.
otuz saniye sonra lafını yedi ya.
Bu dedi bu.
<laughs> Ya sen ne dolandırıcısın ya. Nihat bak senin araban bu. Şunda, şunda poz versene şunu.
Olsa bak ben, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Şunda poz, şunda poz versene bir dakika.
Gel gel bana yakın.
Bir dakika dur.
Şunda bir poz ver. Bak vallahi arabanız bu abi. İyi on.
Şunu kapat, bir şey söyleyeyim.
Arkadaşlar Gürkan yine o direksiyonu meşhur tutuşuyla.
Ya abi.
Şu an yüz seksen iki yüze gidiyormuş gibi Fiorino'da hissediyor büyük ihtimalle.
Ay seksen iki yüz seksen sıkarım. Böyle şu an bak sakin duruyor.
Ha, sakin misin bu? Bu normal hali yani.
Ya böyle normal evet. Korkuya giderken böyle. <laughs>
Ama pro, ama adam profesör abi. Yani o bizim gibi değil yani ya.
Ya biz her şeyi kitabına uygun yapıyoruz abi.
Evet.
Mühendis adamız biz.
Bizim gibi derken arabayı yere basmadan git.
Mühendis. Biz neyiz ama? Gürkan gibi yapsana direksiyonu.
Ben zaten
Ha. <laughs>
Ya oğlum ben böyle mi tutuyorum ya?
aynı videoda kaydı var, öyle tutuyor.
Var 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 aynı.
Ya abi ki.
Hatta arkadaşlar da yorum yapsınlar, bence aynı. Şu sesi sustursana ya Nihat.
Aç kemerini ya.
Ya kemer sesi mi o?
Bir şerit takibi iki yazdı.
Sen oğlum direksiyonu ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Ya abi.
Gürkan bu oyuncak araba mı Gürkan?
Böyle basıyor ya, izledin mi? <laughs>
Lop lop su sesi.
Kamyon var.
Lop lop
Bu araba daha ne kadar devir çevirecek acaba? Maşallah D P F'yi temizledim.
Sen de direksiyona gel.
Gürkan görüşürüz.
Arabaya bak.
Ne olmuş?
Toyota ne hale gelmiş oğlum.
Ha, RAV dört. Oy, araba da çok güzelmiş ama işte yazık olmuş. RAV dört'ü çok beğeniyorum. Kapı gitmiş, airbagler gitmiş.
İyi vurmuş ona, Megane vurmuş.
Evet.
Megane'a bak.
Megane ne hale gelmiş bakalım. Aa, Megane'da Megane sağlam mıymış ha?
E Megane ondan daha sağlam.
Arkadaşlar geldiğimiz yere geri döndük. Sanayideyiz tekrar. Artık eve doğru geçiyoruz. Saatimiz bu arada altı yirmi geçiyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.